Bir zamanlar sadece fahişeler oje sürerdi. Eski uygarlıklar, uzun tırnakların bilgeliği simgelediğine ve tanrılarla iletişim kurmaya yardımcı olduğuna inanıyordu. beş bin sene evvel Çin'de üst sınıflar tırnaklarını asaletin simgesi olan kırmızıya boyardı. Tırnaklarını kırmızıya boyayan alt sınıf mensupları ölüm cezasına çarptırılırdı. on santimetreden uzun takma tırnaklara sahip olmak Çin soyluları arasında çok popülerdi. O dönem ojeler, yumurta akı, jelatin, balmumu ve çiçek yapraklarından elde edilen boyalardan oluşuyordu. Mısır kraliçeleri Nefertiti el ve ayak tırnaklarını yakut rengine, Kleopatra ise vişne rengine boyardı. Orta Çağ gelindiğinde uzun ve güzel tırnaklar kirliliğin, kötü ruhların ve cadılığın bir işareti olarak kabul edilmeye başlandı. bin sekiz yüzlü yıllara kadar boyalı tırnaklar fahişelerin ayırt edici özelliğiydi. Kutsal Engizisyon tırnakları boyalı olanları büyücülükle suçlayıp ceza olarak kazığa bağlayıp yakıyordu. Washington Times bin dokuz yüz altıda sahibi hoş görünse bile, sert, pençeye benzeyen tırnaklar, katı yürekli, zalim ve iffetsiz bir mizaca işaret eder diye yazmıştı. Amerika'da ilk manikür salonu bin sekiz yüz yetmiş sekizde Manhattan'da açıldı. Temel bir manikür o dönem bir virgül yirmi beş dolardı. bin dokuz yüz yirmilerde otomobil endüstrisi geliştikçe, kadınlar tırnaklarını yüksek parlaklıkta araba boyası kullanarak boyamaya başladı. bin dokuz yüz yirmi beşte şeffaf, gül rengi bir oje piyasaya çıktı. Bu sadece tırnağın ortasına uygulanırdı. bin dokuz yüz otuz dört yılında bir şişe Cutex oje fiyatı otuz beş sentti. bin dokuz yüz otuz beş yılında kendinden yapışkanlı protez tırnaklar piyasaya çıktı. bin dokuz yüz elli yedi yılında Fred Slack adlı bir diş doktoru kırılan tırnağını diş akrilikleri kullanarak yapıştırdı. Bu çalışmalarını derinleştiren Slack, ilk yapay tırnak şirketi Putty Nails'i kurdu. Mücevher tasarımcısı Asatur Poghosyan iki bin on iki yılında iki yüz altmış yedi karat siyah elmastan oluşan bu ojeyi üretti. Fiyatı ise tam yüz seksen bin avroydu.